Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Evet, öncelikle geçen haftanın sorularının cevaplarıyla başlayalım. Geçen hafta sorduğum soruda şöyle arka tarafta gösteriyorum. Ormanla alakalı bir soru sormuştuk. Sorumuz şöyleydi, hatırlayalım. Biliyorsunuz ormanlar, yeşil bitkiler gündüzleri fotosentez yapıyordu. Yani oksijen kaynağımızdı. Geceleri ise ormanlar, yeşil bitkiler de oksijen alıyorlardı, karbondioksit veriyordu. İnsanlar da aynı şekilde gece gündüz tabii oksijen alıyor, karbondioksit veriyor. Sorumuz şöyleydi. Geceleri hem ormanların, yeşil bitkilerin oksijen alıp karbondioksit vermesi ve insanların da aynı şekilde oksijen alıp karbondioksit vermesine rağmen sabahları tertemiz bir hava oluyordu. Normalde düz mantık düşündüğümüzde sabahları biraz kirli bir havanın olması gerekiyordu. Ama bu nasıl oluyor diye sormuştuk. Nasıl temiz bir hava oluyor diye sormuştuk. Bunun cevabı şöyle olacaktı. Yeşil bitkiler, ormanlar oksijen kaynağımızın sadece %20'sini temsil eder. %80'ini denizlerdeki yosunlar, algler yapar. Bu nedenden dolayı sabahları temiz bir havaya uyanıyoruz. Evet, şöyle arka tarafta fotoğrafını gösteriyorum. Geçen hafta kısa bir soru sormuştuk. Sorumuz şöyleydi. 50 artı 5 artı 5 5050 işleminde ufak bir değişiklik yaparak eşitliği nasıl sağlarız diye sormuştuk. Bu sorunun cevabı şu şekilde olacaktı. 50 artı 5'teki o artıya şöyle bir çizgi çiziyoruz. Çizgi çizdiğimizde o artı 4 oluyor. Yani 5045 artı 5 oluyor. O da 5050 oluyor. Bu soruların linklerini videonun sonuna bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Bu haftanın zeka sorusuna gelelim. Güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Arka tarafta gördüğünüz gibi adamın bir tanesi doğduğu günden itibaren ailesi her doğum gününde kumbaraya bir altın atmaya başlamış. Adam büyüdükten sonra kendi bu olaya devam etmiş ve her doğum gününde kumbaraya bir altın atıp altın atmaya devam etmiş. Adam bu şekilde her doğum gününde kumbaraya altın atıyormuş. Yıllar sonra adam merak etmiş. Acaba kaç tane altının birikti diye. Kumbarayı açmış, o da nesi? Kumbaradan 20 altın çıkmış.
Enteresan. Enteresan olan şu, adamın 20 yaşında torunu var. Evet, 20 yaşında torunu olmasına rağmen kumbaradan 20 altın çıkmış. Normalde her doğum gününde bir altın atılmasına rağmen nasıl kumbarada 20 altın oldu? Bu sorunun cevabını bir sonraki haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Her türlü desteğiniz benim için çok kıymetli. Desteğinizi esirgemeyin. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Çok kısa bir zamanınızı alacak. Like atmak da aynı şekilde. Abone olarak, like atarak daha fazla kişiye ulaşmamıza vesile olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.